Evet, 27 Ekim Perşembe gününden herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün 8 saat çalıştık. Aslında bugün çok iyi bir çalışma sergileyemedik. Özellikle öğleden sonra gerçekten biraz boş geçirdim. Bir de dışarıda işlerim vesaire vardı. O yüzden uzadı. Her neyse, dün şeyden ilerleyeceğimi söylemiştim. Eyüp B'den ilerleyeceğimi söylemiştim. Eyüp B'den parabolün son 4 videosunu izledim. Kendimi tam hissetmediğim için tekrar şeye döndüm. Bıyıklı matematiğe ve 4, 5 ve 6. videoları izledim. Daha sonrasında çözümlere geçtim. Çözümlerde neler yaptık? Parabolü bitirdik. ÖSYM testleri hariç. Şu şekilde bitirdim. Ama ÖSYM testi kaldı. Onu da yarın ilk işim olacak. Hatta tamamlamam gereken, bir daha çözmem gereken bazı sorular var. Onları da yarın ayarlayacağım. Hepsini yarın yapacağım. Onun dışında bir de özetlerimiz vardı. Her gün tekrar edeceğim dediğim. Bunlardan kaç sayfa? Herhalde 2-3 sayfasını tekrar edebildim. O da bayağı sürdü. Yani bir saate kadar sürdü yani. Okuyup geçmiyorum, ne bilmiyorum. Neyse, tekrar ediyorum. Bunları büyük ihtimalle birazcık daha azaltmam lazım, tekrarımın hızını. Genel olarak o şekilde geçti ve 8 saat. Tabii de şey falan izlemiştim. TYT matematik üzerinde karışım problemlerinde bir tork taktiği mi ne falan vardı. Onu falan izledim. Oradan birkaç şey yaptım. Bir de hareket problemleri hakkında birkaç tane video baktım. Onları izledim. Dün dediğim bu şeylere de bakamadım bu arada. Dediğim gibi dışarıdaydım. Biraz zamanım olmadı. Normalde akşam bakacaktım ama saat 23.30. Yarım saat sonra uyuyacağım. Yarın sabah ilk işim dediğim gibi bunlar olacak. Eksiklerimi tamamlayacağım. O şekilde daha sonrasında şeye geçeceğim. Sonraki konumuz olan 4. bölüm denklem ve eşitsizlik sistemleri. Yine bıyıklı matematik videoları atmış. Ondan devam edeceğim. Aynen. 7 tane videosu var. O şekilde, tamam. O zaman yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yarın cuma. Bakalım neler, neler olacak. O zaman yarın görüşürüz. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.